Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Store'da sunucu hata yaptığı ne demek ve bu mesajı nasıl çözüm ulaşabileceğinizi sizlere aktaracağız. Sunucu ile ilgili bir problem karşımıza çıkacak. Bunun çözümü için proxy bağlantısını devre dışı bırakmanız gerekiyor. Bunun için tarayıcınızı açmanız gerekiyor. Tarayıcınızı açtıktan sonra sağ üst köşedeki çark ikonuna tıklayın. Araçlar düğmesine tıklıyorsunuz ve ardından internet seçeneklerine tıklayın. Bağlantılar sekmesini ve ardından LAN ayarlarını tıklıyorsunuz. Proxy sunucusunu kullanın seçeneği devre dışı bırakmanız gerekiyor. Yine Windows'taki proxy ayarlarından bunu e, devre dışı bırakıyorsunuz. V P N vesaire kullanıyorsanız mutlaka V P N'i kapatın. Yani bunları aslında takip etmeniz gerekiyor. Bunları takip edip V P N'i, proxy'yi devre dışı bıraktığınızda, kapattığınızda sunucu hata yaptı mesajından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.